She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
Herkese merhaba, ben Bensu. Eğer kanalımda yeniyseniz ben dikiş videoları çekiyorum. Videolarımı beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum hepinize. Bugün benim planım böyle tüllü, kabarık bir elbise dikmek. Sonrasında da üzerine çiçekler aldım. Üzerine de çiçekleri yapıştıracağım. Bunun için yine kalıbı kendim çıkaracağım. Elbisenin üzerine koymak için de çiçekler aldım. Böyle 3 boyutlu çiçekler, gerçek çiçek görüntüsünde. Onları yapıştıracağım. Şimdi elbisenin öncelikle kumaşlarını göstereyim size. Elbise için böyle iki tane kumaşım var. Bir tanesi krep. Renkleri zaten birbirine çok uyumlu. Bununla astar gibi çalışacağım. Sonra tülle de üzerini süsleyeceğim. Eteğini A kesim etek yapacağım. Çok kolay bir A kesim etek modeli göstereceğim ayrıca bu videoda. Büstiyer kalıbını çıkarmaya başlayalım. Büstiyer kalıbı için nasıl bir yöntem uygulayacağım? Benim böyle maskeleme bandım var. Bununla böyle mankenimin yarısını maskeleyeceğim gelişigüzel bir şekilde. Her yerini bantla kaplayacağım. Sonrasında da istediğim şekli üzerinde çizeceğim ve kalıbım oluşmuş olacak. Hemen maskeleyip bunu, mankenimizi maskeleyip kalıbı çıkarmaya başlayalım üst kalıbı için. Maskeleme bandıyla mankenimi mumyaladım önce. Sonrasında istediğim şekli de çizmeye çalıştım ve bu şekilde bir elbise istiyorum. Ben göğüs kubu böyle şurasında bir ayrı yeri olan, altında böyle iki parçası olan bir göğüs kubu istiyordum. Sonrasında işte korse büstiyer gibi yapmaya çalıştım diğer yanlarında. Bu şekilde yan tarafı, bu şekilde arka tarafı. Şimdi bunu mankenin üzerinden çıkarıp kağıda aktaracağım. Evet, mankenin üzerinden kalıbı çıkardığımızda da böyle bir kalıbımız oluyor. Şimdi bu kalıbı bizim kağıda geçirmemiz gerekiyor ve hepsini teker teker ayırmamız gerekiyor tabii ki. Şimdi de ben bunları keseyim hızlıca. Sonrasında kağıda geçirme aşamasını da birlikte yapalım. Şu şekilde elimde şöyle ters koyayım yapışkanı yapışmasın diye. Ve böyle eskiden kullandığım ve şimdi işime yaramayacak olan kağıtları kullanıyorum ki dünyamız daha fazla mahvolmasın diye. Kalıplarımı keseceğim. Çizdiğim çizgilere dikkat ederek keseceğim tabii ki de. Tam onların dibinden kesmeye çalışacağım. Çünkü sonrasında kağıtlara geçirirken dikiş payını eklemeyi düşünüyorum. Bu şekilde kalıpların hepsini tek tek kestim. Yapıştırıyorum kalıbımı. Şimdi cetvel yardımıyla şöyle kalıbımın etrafından yarım santimetrelik dikiş payları bırakacak şekilde böyle çizgiler çekiyorum ve kalıbımı yeniden kağıda aktarıp dikiş payı ile birlikte yeni bir kalıp oluşturacak şekilde kesiyorum. Hepsi için aynı şeyi yapacağım. Sonrasında da kalıplarım oluşmuş olacak ve artık dikiş aşamasına geçmiş olacağız. Kalıp eteği çok basit bir yöntemle yapacağız. Kalıba ihtiyacımız olmayacak.
Evet, kalıplarım bu şekilde oluştu. Kalıplarımı şimdi kumaşıma aktaracağım ve sonrasında kumaşımı kalıplarıma göre keseceğim. Evet, şimdi sırada eteği kesmek var. Etek için şöyle bir fikir düşündüm. 3 tane parça yapacağım. Bir tane parça önde, 2 tane parça da yan taraflarda olmak üzere. Çünkü 3 tane parça yapınca daha yapılı olacağını düşündüm ve kumaşım da buna yeterli oldu 3 tane parça yapmaya. O yüzden 3 tane parça etekle kloş etek yapmayı göstereceğim şimdi. Şimdi yapalım. Evet, eteği nasıl kestiğimi anlatayım. Etekte ben 3 tane ayrı parça yapacağım dedim. O yüzden belimin ölçüsünün 3'te 1'ini aldım ve 1 santimetre de dikiş payı ekledim. Sonra etek boyunu işaretledim ve bunlardan böyle bu şekilde üçgen gelecek şekilde 2 tane yan tarafa doğru çizgi çektim. Onlardan da kestim ve eteğim bu şekilde olmuş oldu. 3 tane bu parçamdan olmuş oldu. Evet, üst parçaların hepsini kestim ve ütüledim. Şimdi hepsini bu birleşme yerlerinden birleştireceğim. Dikiş aşamasına geldik. Herkese merhaba. Bugün bu elbisenin yapımının ikinci günündeyiz ve elbisede birkaç değişiklik yapmaya karar verdim. Aynı zamanda yapacağım aşamaları da diğer aşamaları da size söylemek istiyorum. Şimdi bunun üzerindeyken. Şimdi ben elbisenin aslında baştan aşağı tülü olmasını istemiştim. Ama tülü sonrasında bu mankenin üzerinde denediğimde hiç beğenmedim. O yüzden belki sadece alt tarafını tüllü yaparım diye düşünüyorum. Alt tarafı için de büzgülü bir etek yapmak istiyorum. Büzgülü bir etek yapmak için de şöyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Benim kumaşım yeterli olmadığı için bütün kumaşları birleştirdim. Benim belim 66 santimetre. Şu anki elde ettiğim kumaş parçası da 257 santimetre gibi bir şey. Bunun büzgülü olması için bu kadar fazla kumaşa ihtiyacınız var yani. Etek boyunu da bu etek boyunun bir karış fazlası yaptım. Aynı zamanda bunda yaptığım değişiklik de şöyle bir değişiklik. Buraya bir tane daha panel ekledim. Çünkü benim basenim var. Basenimi hesaba katmadan kesmiştim 3 tane paneli. Sonrasında buraya da fermuar geleceği için fermuarın boşluğunu kestim. Aşağı yukarı böyle olacak elbisem. Ama şuraya tabii ki de büzgülü bir tül gelecek. Sonrasında da çiçekleri üzerine yapıştıracağız. Şimdi isterseniz büzgülü tülü nasıl yaptığımı göstereyim. Tül için dediğim gibi çok uzun bir kumaş parçam var. Ve size tül için yapmanız gereken, büzmek için yapmanız gereken dikiş adımını göstereceğim. Şimdi benim burası 4 numaradan. Şöyle gözüküyor. 4 numarada. Burayı böyle en geniş dikiş adımına getiriyorum. Ve tül kendiliğinden zaten büzülüyor. Tül olduğu için bu dikiş adımı bu şekilde büzgülü yapıyor ama başka kumaşlarda da başka dikiş adımları bu şekilde büzgülü yapabilir diye düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu şekilde dikince kendiliğinden büzgüsünü yapıyor. Şimdi bu eteğin belinin hepsini bu şekilde büzgülü yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi elbisesi, eteği bu şekilde oldu. Etek için gereken parça belinizin böyle bir 4 katı olduğunu düşünüyorum büzgü yapacaksanız. Belinizin uzunluğunun 4-5 katı kadar bir parçaya ihtiyacınız var.
Bu kumaş bende tam olmadığı için bu şekilde eklemeler yaparak bu parçaya ulaştım. Şimdi yapmam gereken şey etekle şu büzgülü eteği birleştireceğim. Fermuar dikeceğim. Şimdi dikiş aşamalarını yapalım. En son fermuar ve askı kısmını olan eteğin belini alttaki eteği iğneledim. Şimdi böyle dümdüz üzerinden dikeceğim. Eteği diktim. Şimdi yapmam gereken şey bu üstün şöyle içeri doğru uçlarını kıvırmak. Sonrasında etekle üst tarafı birleştireceğim. Evet, bu şekilde üst tarafını alt tarafıyla birleştirdim etekle üst kısmı. Ve şimdi de fermuar takmaya geldi. Gizli fermuar takacağım. Bu renkte bir gizli fermuarım vardı evde. Şimdi bu gizli fermuarı böyle bu şekilde fermuar ayarladım. Evet, elbisenin her yerini diktim. Şimdi askıları kaldı. Askıları içinde böyle bir parçam var. Askıları omuz tarafında bağlanabilir şekilde istiyorum. O yüzden 4 tane askı çıkaracağım. Her birini 30 cm uzunlukta olacak şekilde 4 eşit parça oluşturuyorum. Sonrasında bunları kesip tüp şeklinde dikiyorum. 4 tane bu şekilde askıları yaptım tülden. Şimdi bunları birleştirmeye geldi askıları. Askıları nereye koyacağımı göstereceğim. Askılarını şu göğüs kubunun bittiği yere koyacağım. Arkada nereye koyacağımı tam bilmiyorum ama böyle göz kararı bir yere koyacağım. Bunları sonrasında böyle mesela birisini buraya, birisini buraya koyduktan sonra da buralarını omuzlarına bağlayıp bu şekilde bir askı oldu. Evet, elbise gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi bu haliyle de bırakabilirim ama ben çiçekler almıştım. Onları yapıştırmak istiyorum. Böylesine çiçekleri öyle bir hani nasıl duruyor diye bakmak için yerleştirdim. Ve beli için de ben önceden çantayı süslemek için almıştım bu hasır pembe şeyi. Ama bu kıyafete çok uyduğunu düşünüyorum. Çiçeklerle birlikte daha uyumlu olacak. Hasır gibi bir şey. Hasır mı oluyor bu? Böyle kemer olarak onu da koydum. Askılarını bu şekilde bağlamalı yaptım. Kurdeleyle böyle yapmak istiyordum zaten. Şimdi bu çiçekleri böyle tek tek silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Nasıl olacağını tam olarak karar veremedim şimdi. Burada bir topluluk yapacağım. Bu iki tarafında topluluklar olacak. Buradan böyle açılan bir çiçek görüntüsü istiyorum. Sonra etekleri de random bir şekilde yerleştireceğim çiçekleri. Şimdi o zaman hemen çiçekleri yerleştirelim ve elbisemiz bitmiş olsun.